İyi dersler sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu felsefede bilgi türleri. Bilgi türlerine geçmeden önce sizlere bilgi nedir sorusunu kısaca bir cevaplayalım. Arkasından bilgi türleriyle devam edelim. Arkadaşlar, bilgi öznenin nesneye yönelmesi sonucunda ortaya çıkan bir ürün. Yani özne ile nesne arasında kurulan bir bağdır aslında ve bu bilgi öznenin nesneye yönelim amacına göre değişiyor. İşte bu yönelim amacına göre farklı bilgi türleri ortaya çıkıyor. Hangileri ortaya çıkmış? Gündelik bilgi, dini bilgi, sanat bilgisi, teknik bilgi, bilimsel bilgi ve felsefi bilgi. Bütün bilgi türleri bizim için önemli olmakla birlikte felsefi bilgi ve bilimsel bilgi diğer bilgi türlerine göre bir basamak daha ön plana çıkıyor. Sizlerle bilgi, gündelik bilgiyle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Gündelik bilgi insanların basit yaşamsal deneyimlerine, tecrübelerine dayanan bir bilgidir. Yani bizim günlük hayattaki basit tecrübelerimiz gündelik bilgiyi bize verir. Arkadaşlar, bir yerde tecrübe varsa, deneyim varsa biz oraya empirik, empirizmle bağlantı kurabiliriz. Demek ki gündelik bilgi bizim basit yaşantımıza, deneyimimize dayandığı için empirik bir bilgi türüdür. Daha önceden planlı, programlı bir bilgi değildir. O yüzden sistemsizdir ve gündelik bilginin kesin sonuçları yoktur arkadaşlar. Şöyle bir örnek verecek olursak, bir kişi gökyüzünde leylekleri gördüğünde e, leyleklerin beraberinde baharı getireceğini bilir. Bunu daha önce deneyimlemiştir ve bu deneyime dayanarak şunu diyebilir: aa, bahar gelmiş. Evet, leylekler bize baharı getirmiş diyebiliriz. İkinci bilgi türümüz bizim dini bilgidir. Tanrı'nın varlığı, ruhun ölümsüzlüğü, ölümden sonra hayat var mı yok mu gibi e, soruları irdeleyen bilgi türüdür aslında. Gündelik bilgiden farklı olarak arkadaşlar bu bilgiyi diğer bilgilerinden şu ayırıyor: inanç temelli olması. Yani dinin iman etme prensibine göre hareket ediyor. İşin içinde iman etme varsa sorgulama ve eleştirme biraz geri plana itiliyor. O yüzden dini bilgiye biz dogmatik bir bilgidir diyebiliriz. Yani eleştiriye ve sorgulaya çok, sorgulamaya çok daha açık bir bilgi değil sevgili arkadaşlar. Dini bilginin diğer bir özelliği ise bu bilgi türünün kural koyucu olması, normatif bir bilgi olması. Kural koyucu nasıl oluyor? Örneğin bizim toplumsal hayatımızda dini bilgi bir takım kurallar koyuyor. Emir ve yasaklar, yapılması gerekenler ya da yapılmaması gerekenler şeklinde bize normlar koyuyor. O yüzden dini bilgi normatif bir bilgidir. Bir diğer bilgi türümüz sanat bilgisi ya da estetik. Arkadaşlar, Bizdeki beğeni duygusuna, hoşlanma, haz duygusuna hitap eden bir bilgi türüdür ve sanat bilgisinin öyle pratik amacı yoktur. Sadece beğeni duygusuyla ilişkilendirilen bir bilgi türüdür. Diğer bir bilgi türümüze geçecek olursak arkadaşlar, teknik bilgi. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Teknik bilgi kendi başına bir bilgi değildir. Teknik bilgi yeri gelir bilimsel bilgiden, ki çok önemli, destek alır. Bazen de çok nadir olarak gündelik bilgiden destek alır. O halde teknik bilgi bilimsel bilgiyle, çok az olarak da gündelik bilgiyle iç içe girmiş bir bilgi türüdür. Teknik bilginin diğer bilgilerinden farkı şu arkadaşlar. bir. Hayatımızda fayda temelli, yani pratik fayda. iki. Hayatımızı kolaylaştıracak, yaşamı kolaylaştıracak alet edevat, yani araç gereç yapımı bu bilginin ön şartlarıdır. Bilimsel bilgiyi pratik hayata dökerek insanın içinde yaşadığı doğaya egemen olmasını, doğayı kendine göre düzenlemesini amaçlıyor. Çünkü burada ne gördük? Pratik fayda vardı arkadaşlar. Ee, gelelim bizim için önemli olan iki bilgi türü. Bilimsel bilgi ve felsefi bilgiye sevgili arkadaşlar. Felsefi bilgiden devam edelim. Felsefi bilginin ilk özelliği subjektif, öznel, göreceli, relatif olmasıdır sevgili arkadaşlar. Subjektif olması şu demek, e, bilim nesneldi, yani değişmez şeyler vardı. Felsefede öyle sabit değişmez kuramlar, fikirler, tanımlar yoktur arkadaşlar. Kişiden kişiye göre felsefi tanımlar değişebiliyor. Çünkü bu felsefenin subjektif olma özelliğinden kaynaklanıyor. Subjektif olmasının yanında felsefe rasyonel bir etkinliktir. Felsefi bilgi de rasyonel bir bilgi türüdür. Yani ortaya çıkan felsefi bilgi aklın ilkelerine ve mantık ilkelerine aykırı değildir. Akıl ve mantığa uygun bilgilerdir. Arkadaşlar bir diğer özelliğimiz felsefenin eleştirel bir bilgi türü olması. Yani eleştiri süzgecinden geçmeden hiçbir şeyi kabul etmez veya reddetmez. Bir şeyi kabul edecekse veya reddedecekse biz orada felsefenin eleştiri süzgecini kullanıyoruz. Diğer özelliğimiz sorgulayıcı olması. Her şeyi sorgular. Hatta insanların en mahrem gördüğü konuları bile sorgular. O yüzden e, çok önemli bir özellik arkadaşlar.
E, şunu söyleyebiliyoruz. Felsefede soru sormak cevap vermekten çok daha önemli. Felsefi bilginin diğer bir özelliği tutarlı olmasıdır. Tutarlı olması demek arkadaşlar felsefi bilginin kendi içerisinde çelişki barındırmaması demek. Çelişkilerden uzak olması demek. Yani sorularda eğer tutarlılıkla ilgili bir şey gelmişse, şık gelmişse biz yukarıdaki metinde ya da şıklarda ne arayacağız? Çelişki kavramını arayacağız. Diğer bir özelliğimiz felsefi bilginin evrensel olması. Ee, bilim de evrenseldir, bilimsel bilgi de evrenseldir, felsefi bilgi de evrenseldir. Fakat aralarındaki fark şu: bilim hem konuları hem sonuçları bakımından evrenseldir. Fakat felsefe sonuçları bakımından evrensel olamaz. Niye? Subjektif bir bilgidir dedik. O halde felsefenin evrenselliği sadece konusu bakımından arkadaşlar. Yani felsefe aslında evrensel konuları sorguladığı için evrenseldir. Nedir? Varlık, bilgi, siyaset, ahlak, din gibi konular bütün insanlığı ilgilendiren konular olduğu için ve felsefede bu konuları sorguladığı için felsefeye evrenseldir diyoruz. Diğer bir özelliğimiz felsefi bilginin kümülatif bir bilgi olması demektir arkadaşlar. Bu ne demek? Felsefi bilgi yığılarak ilerliyor diyoruz. Bilimdeki gibi kesin kopuşlar yoktur. Yığılmalar şeklinde birikim vardır. Ee, burada kümülatifliği açıklarken şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ortaya atılan yeni bir felsefi sistemin daha önce var olan eski sistemi ortadan kaldırmaması, iki eski ile yeninin ikisinin aynı anda geçerli olabilmesi demektir. Ee, örnek verecek olursak Gorgias'ta nihilist, Nietzsche'de nihilist. Arkadaşlar Nietzsche'nin düşünceleri ortaya çıktı diye biz Gorgias'ın düşüncelerini ne yapamıyoruz? Ortamdan kaldıramıyoruz. İkisi de varlığını koruyor ve devam ettiriyor. Felsefi bilginin bir diğer özelliği refleksif olması. Yani düşünce üzerine düşünmesi. İki defa düşünmesi. Yani bunu şöyle e, tasarlayabiliriz zihnimizde. Filozof e, bir felsefi sistem ortaya koyacak. Çok güzel bir düzenek kurdu, zihinsel bir düzenek kurdu. Bir deney yapacak örneğin. Tam aşamalara geçmeden önce içsel bir ses filozofa diyor ki iyi düşün. Ve filozof ne yapıyor? Hemen yaptığı planı tekrar düşünmeye başlıyor. İşte arkadaşlar buna refleksiyon, düşüncenin üzerine düşünme, iki defa düşünme diyoruz. Felsefede de e, refleksif bir düşüncedir arkadaşlar.
Diğer bir özelliğimiz, felsefi bilgi sistemli bir bilgidir. Kendi içerisinde farklı felsefi alanlar olmasına rağmen filozofun ortaya attığı fikirler her alanda bir bütün olacak şekilde birbirini destekler arkadaşlar. İşte bu da felsefi bilginin sistemli bir bilgi türü olduğunu bize ispatlıyor, kanıtlıyor. Gelelim son bilgi türümüz bilimsel bilgi. Ee, şöyle bakalım. Bilimsel bilgi de felsefi bilgi gibi rasyoneldir. Akla ve mantığa dayanır. Arkadaşlar akla dayanma, mantığa dayanma, aklın ilkelerine uygun olma, bunlar rasyonel olmasının özellikleridir. Hem felsefi bilgide hem bilimsel bilgide. Yine bilimsel bilgide felsefi bilgi gibi sistemlidir. Onun da kendi içerisinde bütünsellik taşır arkadaşlar ve ortaya atılan tezler farklı alanlarda birbirlerini destekleyebilir. Felsefi bilgiyi bilimsel bilgiden ayıran en önemli farklardan bir tanesidir sevgili arkadaşlar. Dedik ki felsefi bilgi subjektifti. O zaman biz de diyoruz ki bilimsel bilgi öyle öznel olamaz. Nesnel olmalı. Genel geçerliliğini koruyabilmek için her zaman nesnel olmalı. Yani kanıtlanabilir olmalı arkadaşlar. Bilimsel bilgi kanıtlanabilir, nesnel bir bilgidir. Peki bilimsel bilgi ortaya attığı tezleri nasıl kanıtlayacak? İşte deney ve gözlem yoluyla. Yani bilimsel bilgi deneyi ve gözlemi kendisine problem çözme yöntemi olarak ne yapabilir? Kullanacak. Kullanmalıdır da zaten. Bilimsel bilginin diğer bir özelliği arkadaşlar genelleyicidir. Ortaya çıkan bilimsel bir sonuç aynı türden bütün varlıklar için genelleyici olmalı. Bütün varlıkları kapsayabilmeli. Biz şunu diyoruz. Örneğin yerçekimi kanunu bulunduğunda bu yerçekimi kanunu sadece insanlar için var demiyoruz, değil mi? Yerçekimi kanunu evrende var olan bütün nesneler için genel bir kanundur arkadaşlar. Mesela taş şunu diyemez. Ben yerçekimi kanununa uymuyorum arkadaş. Kafa tutuyorum. Kafama göre hareket edeceğim. İstersem uçarım, istersem yürürüm diyemiyor. Yerçekimi kanunu genel bir şekilde bütün varlıkları kapsıyor. O yüzden bilimsel bilgideki sonuçlar her zaman genelleyici sonuçlardır arkadaşlar. Felsefi bilgiyi bilimsel bilgiden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi de budur.
İkisinde de evrensellik vardır. Yalnız felsefedeki evrensellik sadece konusu bakımındandır. Bilimdeki evrensellik ise arkadaşlar hem konusu hem de sonucu bakımından. Çünkü genellenebilir dedik. Evrensel sonuçlar doğurur bilimsel bilgi. E, konular zaten evrenseldir. Son olarak arkadaşlar felsefe daha bütüncü bir e, biz, bilgi sunarken bize bilim bilgileri parçalar. Farklı alanlara böler ve bu alanlar birbirinden bağımsız çalışabilir.